Yıldızıdır parlayacak, o benim.
İstiklal Marşı'nı bilmeyen yoktur ama bazen unutanlar olabiliyor.
Helal sana olmaz dökülen.
Adana'da CHP Havutlu Beldesi Teşkilat Binası'nın açılışında işte bu trajikomik görüntüler yaşandı.
Arkasından İstiklal Marşı. Hep beraber söylüyoruz. Korkma sönmez bu şafak ocak, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benim, o benim milletimindir ancak.
Adana'daki açılışta marşı söylemeye ve söyletmeye çalışan kişi emekli bir öğretmen.
İlçe başkanımız
İstiklal Marşı'nı mikrofona söylemeyi tercih ediyor.
kanlarımız yurdumun üstünde.
Ancak ne makamını uydurabiliyor ne de sözlerini.
Ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana dokunmaz. Çok özür dilerim.
Açılışa katılan kalabalık gördükleri ve duydukları karşısında şaşkın bir vaziyette İstiklal Marşı'nı okumaya çırpınan öğretmeni izliyor. Kendi de panik halinde marşın sonunu getirmeye çalışan sunucu bu sefer de yanındaki kişinin adını hatırlayamıyor.
Evet, böylelikle şimdi ilçe başkanımız Sayın
Ekmeleddin İhsanoğlu, CHP ve MHP liderlerinin çatı adayı, bayram arefesinde Edirne Kapı Şehitliği'ni ziyaret etti. İhsanoğlu şehitliğe geldi, ilk duasını babasının kadim arkadaşı Mehmet Akif Ersoy için etti. Şehitlik anıtında yazan İstiklal Marşı dizelerini okudu.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Şehitleri şiirinden herhalde dedi.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Bu Akif'in meşhur şiiri ve mısraları. Çanakkale şehitleri herhalde şiirinden. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Bu Akif'in meşhur şiiri ve mısraları. Çanakkale şehitleri herhalde şiirinden. Çanakkale şehitleri herhalde şiirinden. Çanakkale şehitleri herhalde şiirinden. Çanakkale şehitleri herhalde şiirinden.
Sizleri saygı duruşuna ve birliğimizin, beraberliğimizin, istiklalimizin sembolü olan İstiklal Marşımızı birlikte okumaya davet ediyorum.
Tabii bitmedi. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır Hak'ka tapan milletimin istiklal.
Ve bu ülkede kusura bakmayın yıllardır ben Atatürkçüyüm diye geçinenlerin kesinlikle Atatürkçü olduklarına inanmıyorum.
Siz misiniz efendim Atatürk?
Müsaade edin. Hiçbirisinin Atatürkçü olduğuna inanmıyorum. Niye? Atatürkçüyüz diyenler bu ülkeyi Amerika'ya, Batı'ya köle etmişlerdir. Atatürkçüyüz diyenler ATATÜRK mandaya karşı olduğu halde mandacı yapmışlardır. Atatürkçüyüz diyenler ATATÜRK Milli Harp Sanayi'nin kurulmasını istediği halde bunlar harp sanayini kurmamışlardır. Atatürkçüyüz diyenler ATATÜRK mason kulüplerini kapattığı halde, onları dışladığı halde onlar bu ülkede mason kulüplerine verdiği hakları kimseye vermemiş.
Sayın Erdoğan, şöyle anlıyorum.
Bu gerçeği yakalamak mecburuz.
Şöyle anlıyorum. Hakiki Atatürkçü sizsiniz.
15 yıl tek el halinde ülkeyi idare
Öyle
Atatürk'ün bizim gönlümüzde özel bir yeri var Ahmet Bey.
ettiği halde niye dediklerini kendisi yapmamış da İngiliz muhibbi MUSTAFA KEMAL bugünkü refaha acaba?
Ondan hiç endişeniz olmasın. Hiç endişeniz olmasın.
Efendim?
Neden 15 yıl tek el halinde ülkeyi idare ettiği halde İngiliz muhibbi MUSTAFA KEMAL dediklerini kendi yapmamış da bugünkü refaha miras bırakmış acaba? Yapsınlar diye vasiyet mi etti acaba?
Bakın dünyada ta Ebu Cehil'lerden, Ebu Sufyanlardan alınız. İnsanların dönemleri vardır.
Halit Bey hiç, hiç zorlamayın, lütfen zorlamayın yani.
İyilikleri vardır, kötülükleri vardır. Bir insanı siz her yönüyle kötü olarak kabul edemezsiniz.